Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD sakinlerinin çok gıcığına gidecek şeyler yapacağız. Yani onların kıyafetini kopyalayacağız arkadaşlar. Şimdi kopyalayacak kıyafet arayacağım. Siz sıkılırsınız diye de buraları hızlandıracağım. Ve birisini buldum. Kara kedi kostümüyle. Hemen bunun böyle yanına geçtim. Ama bu bir tepki vermedi. Büyük ihtimal birazdan yanından gideceğim. Birazcık daha bekleyip. Evet, bir tepki vermiyor. Eğer tepki verseydi yanında duracaktım. Şimdi eski kıyafetime geçeceğim. Çünkü onların yanındayken kıyafetimi değiştireceğim. Şimdi birisini arayacağım, ondan dolayı hızlandırıyorum. Evet, sonunda birisini buldum ve Uğur Böceği kostümüyle şu anda duruşumu değiştiriyorum ve yanına geçiyorum. Öncelikle o ne yaparsa onu yapacağım. Şu anda oradaki attığı emojiyi arıyorum ama bulamıyorum. Tabii en aşağıda görmüyorum. O bakıyor diye telefona bakıyorum. Şimdi dansını edeceğim. Onun yaptığı danstan. Ve aynı anda oluyor zaten. Şimdi onda baloncuk var diye ben de o baloncuğu açtım kendimde. Yanında ben de onu taklit ederek dans ediyorum. Bundan sonra birazcık uzun kıyafet değiştiriyor. Oraları sizin için hızlandıracağım. Şu an onun attığı tırnak işaretini buluyorum ve buldum. O nereye yürürse oraya yürüyorum. Telefon işaretini arıyorum ve buldum. Bunun şimdi yanında böyle böyle dans edeceğim. Attığı emojilerden atacağım. Ne yaparsa onu yapacağım. Telefonu açarsa telefonu. Saati açarsa da saate açacağım. Şu an onda baloncuk açık diye bende de baloncuk açık duruyor. İki tane tırnak işareti attı ve ben de attım. Şimdi onun bir şeyler yapmasını bekliyorum ve onun yaptığı gibi boş boş dans ediyorum. Yani buralarda çok garip geçiyor. Yani hiçbir şey yapmıyorum ama bence şu anda onun gıcığına gidiyor. Evet, onun şu anda bir şey yapmasını bekliyorum ve hiçbir şey yapmadan tekrardan dans ediyor. Telefona girdi ve ben de telefona giriyorum. Burada upuzun bir kıyafet değiştirme molası oluyor ve ben de sizin için buraları hızlandırıyorum. Siz sıkılmayın diye.
Burada kıyafet değiştiriyor. Ben hadi hadi diyorum ama yine de olmuyor. Tabii bundan sonra da onu kaybediyorum ama yine de yapamıyorum. Şu anda onu bekliyorum. Gece oldu. Hala üstünü bir değiştiremedi. Bildirimlerime bakıyorum. Şimdi birazdan günlük sürpriz kutumu alacağım. Onun yaptığı gibi telefona bakmaya devam ediyorum. Burada bayağı bir süreç geçti. Neredeyse 5 dakika. Ben size burayı 1 dakikaya indirdim. Şimdi günlük sürpriz kutumu aldım. İçinden 5000 altın çıktı. Onun hala düzelmesini bekliyorum. Ve bir şekilde yine bu olmuyor. Hadi hadi diyorum, hadi diyorum ama bildiğiniz gibi görmüyor. Yani şu anda o benim yanımda boş boş telefona baktığımı düşünüyor ve ben de zaten öyle yapıyorum. Burada birden üstünü değiştiriyor ve ben görmüyorum videoyu çekerken. Orada gördüğünüz gibi size okla işaret ettiriyorum. Ve böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlık atmıştım. Eğer görseydi, arkadaşlığımı kabul etseydi şu anda onu hala takip ediyor olacaktım. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmadığınızı görüyorum. Çabuk like atın.